Ben Adem Aksu, 76 Erzincan doğumluyum. İlk orta liseyi Erzincan'da tamamladım. 95 yılından beridir Bursa'da bilişim üzerine yazılım alanında faaliyetler gösteriyorum. Son 2 yıldan beridir de insansız robot ve yapay zeka üzerine çalışmalar yürütüyoruz. Türkiye'nin ilk insansız robotu Tomris'i geliştirdik. Onun üzerine çalışmalarımız devam ediyor.
Evet, Erzincan'da da bir davet üzere geldiniz. Seminer var.
Evet.
Bununla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Pazartesi günü 5 Ocak Pazartesi günü Binali Yıldırım Üniversitesi'nde öğrenci topluluklarının düzenlemiş olduğu bir etkinlikte konuşmacı olarak yer alacağım. Konumuz, benim sunacağım konu inovasyon ve girişimcilik üzerine. Hem bir kariyer tecrübe aktarımı hem de bu inovasyon ve girişimcilik süreçlerinde kritik noktalar nedir? Bunlarla ilgili bir sunum yapacağım. Etkinlikte birbirinden değerli konuşmacılar var. Özellikle yapay zeka konusunda, teknoloji konusunda. Etkinliğe herkesin gelmesini, herkesi davet etmiş olayım diye.
Evet, ilgilendiğiniz alan hakkında neler söyleyeceksiniz? Neler yapıyorsunuz?
Şöyle ben çocukluktan beridir elektronik ve bilgisayar konusunda merak olan bir insandım. Meslek Lisesi, Fatih Endüstri Meslek Lisesi elektronik mezunuyum. 95 yılından beridir de dediğim gibi bilişim sektöründe ilk önce teknik serviste başlayıp daha sonra yazılımla devam ettim. Çocukluktan beridir hayalimiz olan işte insansız robotlar, robotlarla ilgili hayalimi pandemi döneminde bir araştırma süreci, yurt dışından bazı iletişim kurduğum arkadaşlarla 2023 yılında ilk prototip, yine Türkiye'nin ilk insansız robotik kodlama eğitim setini çıkardım. 2023 yılında Teknofest'e katıldık. Eğitim teknolojileri kategorisinde finalist olduk. Çok fazla ilgi görünce bununla ilgili artık bu hobi olmaktan çıkıp ticarileşmesi için biyorobotik firmasını kurdum. 2 yıldan beridir 3 ana kolda araştırmalarımız, Ar-Ge'miz devam ediyor. Bunun 2 tanesi tamamlandı. Birinci ana konumuz bizim eğitim teknolojilerinde robotik kodlama eğitim setleri üretmekte. Bunun prototip ve Ar-Ge süreçleri tamamlandı. Bu ay itibariyle seri üretim başlıyor. İkinci alanda da asistan robot dediğimiz kurumlarda, özel sektörde vatandaşı karşılama, müşteriyi karşılama, bilgilendirme, yönlendirme gibi hizmetleri verecek asistan robotumuz. Onun da ilk kurumsal satış ve anlaşması yapıldı. Bursa'da faaliyet gösteren bir belediyemizde Ocak ayı itibariyle, Ocak sonu itibariyle orada göreve başlayacak. Üçüncü alanımız da bizim insansız robot. Bu konuda Türkiye'nin ilk insansız robotunu geliştirdik. Prototip aşamasında Tomris Robot diye. Türkiye'nin ilk insansız robotu dememizdeki kasıt bizim robotun yüzünde 9 farklı duygu durumunu gösterebiliyor. Türkiye'de birbirinden değerli robotik anlamda çalışmalar yapan firmalar var. Ama insansı olarak sırf insan yüz kaslarıyla insan görünümünde robot çalışması yapan bizden başka şu an için bir firma yok. O konuda biz ilerlemeyi tercih ettik. İnsansı robotta edineceğimiz tecrübeler sayesinde bu işin nirvanası insansız robot kısmı. Orada edindiğimiz tecrübeler sayesinde gelecekte fırsat olursa eğer medikal robotik, endüstriyel robotik konusunda da çalışmalarımız devam edecek.